E-Ticaret ve Pazarlama programımıza hoş geldiniz. Program Başkanı mesajı. Değerli öğrenciler, yaratıcı düşünce, yenilikçilik ve dijital yetkinliklerle donatılmış bir eğitime sizleri davet ediyorum. Sizleri aramızda görmekten büyük mutluluk duyacağız. Vizyon: dijital çağın gereksinimlerine uygun olarak e-ticaret ve dijital pazarlama alanlarında öncü ve yetkin profesyonellerin yetiştiği bir merkez olmak. Misyon: güncel bilgi ve becerileri kazandırarak, iş dünyasının dijital dönüşümüne liderlik edecek, etik değerlere sahip, topluma ve sektöre katkı sağlayacak nitelikli profesyoneller yetiştirmek. Ankara Bilim Üniversitesi E-Ticaret ve Pazarlama Programı nedir? E-Ticaret ve Pazarlama Bölümü, öğrencilere e-ticaretin ve dijital pazarlamanın temel prensiplerini ve uygulamalarını öğreten bir ön lisans programıdır. Bu bölüm, öğrencilere işletme, pazarlama ve iletişim konularında bilgi ve beceriler kazandırırken, aynı zamanda dijital teknolojilerin kullanımını vurgular. Bu bölüm mezunları hangi kariyer fırsatlarına sahiptir? Mezun öğrencilerimiz, kamu kurumlarında kurumsal iletişim bölümlerinde, özel kurumlarda ise kurumsal iletişim bölümlerinde, tüm işletmelerin pazarlama bölümlerinde, dijital medya ve pazarlama ajanslarında, araştırma şirketlerinin dijital iletişim ile ilgili bölümlerinde görev alabilirler. Programımızın iki bin yirmi üç yılı için taban puan, burs ve kontenjanları aşağıda yer alan tablodaki gibidir. Öğretim görevlisi Afet Çağay, Doktora, Uluslararası Ticaret, Ankara Hacı Bayram Üniversitesi, Araştırma alanları, Uluslararası Ticaret, Pazarlama, Uluslararası Pazarlama, E-Ticaret, Lojistik, Sürdürülebilirlik. Öğretim görevlisi Burcu Tekin, Doktora, İşletme, Ankara Hacı Bayram Üniversitesi, Araştırma alanları, dijital pazarlama, tüketici davranışları, ürün ve marka yönetimi, e-ticaret. Öğretim görevlisi Ceren Yeşiltuna, Doktora, İşletme, Hacettepe Üniversitesi, Araştırma alanları, inovasyon, pazarlama, sürdürülebilirlik, tüketici davranışları, e-ticaret. Zorunlu mesleki derslerimiz arasında, web tasarımı, dijital pazarlama, online satış platformları, işletme yönetimi, bilgisayar destekli tasarım, e-ticaret hukuku, pazarlamada vaka analizleri, tüketici davranışları, mobil teknolojiler ve güvenlik, marka yönetimi, dış ticaret yönetimi ve girişimcilik bulunmaktadır. Program seçmeli derslerimizden bazıları, arama motoru optimizasyonu, pazarlama araştırmaları, e-ticaret ve pazarlamada etik yaklaşımlar, proje geliştirme ve yönetimi, lojistik yönetimidir. Üniversitemiz uygulama laboratuvarında, öğrenciler dersleri kapsamında öğrendikleri uygulamalar ile çalışmalar yapmaktadır. Tüm sorularınız için, bizlere e-posta adresimizden ulaşabilirsiniz. Ayrıca E-Ticaret ve Pazarlama Programı web sitemizi Q R kodunu taratarak inceleyebilir ve daha detaylı bilgi almak için üniversitemizi ziyaret edebilirsiniz.